Ortopedide eklemlerdeki kireçlenmeler sonucu bir takım bu ameliyatlara, protezlere gidişatı önlemek için ortobiyolojik tedaviler şu anda çok popüler. Biz bu biyolojik tedavileri sizin proteze gidiş sürecini ötelemek, elimizde ciddi bir biyolojik silah. Bunlardan örnek olarak ilk önce PRP ile başladı. Artık yeni yöntemler var. ACP dediğimiz, M-Site dediğimiz. Sizin kanınızı alıyoruz. Buradaki iyileştirici biyolojik faktörleri dizinizin veya kalça ekleminizin veya hangi ekleminizde problem varsa o ekleminize enjekte ederek o eklemin kendini biraz yenilemesini sağlamaya çalışıyoruz. Bunun artı ilerleyen yöntemlerde kök hücre tedavisi dediğimiz bu ortobiyolojik yöntemler bize ileride sizi protez ameliyatına ihtiyaç olmadan kurtarmamızı veyahut da bu protez ameliyatını belki ileride biz görür müyüz görmez miyiz bilmiyorum. Protez ameliyatlarını kaldırmamıza neden olacak. Bu ortobiyolojik yöntemler kullanarak sizin ekleminizdeki aşınmayı yaklaşık şu anda biz tamamen normal bir eklem veya kalça olarak söyleyemiyoruz. Ama elimizdeki bu biyolojik silahlar sayesinde aşınmış olan ekleminizi bir parça onarıyoruz. Sizin vücudunuz yapıyor bunu, sizin kendi hücreleriniz yapıyor. Biz sadece orada aracı oluyoruz. Yani konsantre bir şekilde sizin kanınızda, karın yağınızda olan hücreleri, iyileştirici hücreleri, büyüme faktörlerini konsantre bir şekilde profesyonel çok ciddi FDA onaylı firmalar vasıtasıyla kanlarınızı veya karın yağınızdan hücreleri alıyoruz. Problemli ekleminize enjekte ederek o eklemin kendini yenilemesini hedefliyoruz. Ve gittikçe teknolojik gelişmelerle bu yöntemler daha yol alacak ve biz de size daha etkili yöntemleri sunabileceğiz.